Kasın şurası kırmızı, burası kas. Kasın yapıştığı yerde alışabilir.
Emzik mücadelesi.
Ya da şuradan bazı lifler yırtılır.
Ben de, ben de.
Alper de geldi.
Değişik yerlerde yırtılabilir.
Yakışıklı oğlum Alper.
Kasın yırtılması diye söylediğimiz her zaman kas buradan ortadan yırtıldı anlamına gelmez.
Emzik kavgası var burada.
Kemiğe yapıştığı yer.
Aldı emziği Esin.
Kasla kaynama, o kemiğe yapışan yani beyaz olmayan kısmın yerinde bazen o kaslar.
Aldın mı kızım? <laughs> Çok mutlu. Ama hiç emzik emmiyor aslında ama emziği aldı, dişini kaşıyor şimdi, bak bak.
Ve tendon koptu dediğimizde
Evet.
Annem kaptırdın mı emziği?
Şimdi bakın. Şimdi
Kaptırdın mı emziği?
bir diyor ki kanama oldu.
Kapı.
Alper sen ne yapıyorsun, oynuyor musun?
O liflerin olduğu yerde o kanama dokusu sertleşmiş olarak iyileşti.
Bak bakayım bana. Bana bak bir anneciğim. Fındık çıkıyor, fındık. Fındık çıkıyor buradan.
Sonra bir zorlama daha oldu. Zaten doku sertleşmesi azalmıştı.
Yok yok. Alper fındık çıkıyor yavruş.
Bir daha kanadı. Tekrar iyileşti. Daha sert bir şekilde iyileşti.
Kaç kardeşim var Alper?
Elastikiyet kaybolup sertlik arttıkça yırtılma miktarı da artıyor.
Sevinç.
Kas yırtılması oldu.